Cenab-ı Hak böyle diyorsa vardır bir bildiği deseydik sekiz, dokuz belki onuncu asırlarda, on birinci asırlarda, on ikinci asırlara kalmadan zamanın, gün kavramının fix olmadığını, evrende farklı yaşandığını, var eden nazarında bunun apayrı olabileceğini, bu altı evrenin, şimdi sıralıyorlar işte altı evre, bilmem ne evre, ilk evre, yıldızların ortaya çıktığı evre, bilmem şunun olduğu evre, bilmem ne evresi. Ama çok geç değil mi bizim açımızdan artık? Çok geç. Yani şey yapmışız, Cenab-ı Hakk'ı yalancıya çıkarmışız. Sonra Cenab-ı Hak kafir üzerinden doğru söylediğini bizim yüzümüze vurmuş. Tam bir utanç durumu bizim açımızdan. O zaman bizim şu andan itibaren Cenab-ı Hak bir şey diyorsa ve biz şu an için henüz anlamıyorsak şöyle demeliyiz: Cenab-ı Hakk'ın vardır bir bildiği, inceleyeceğiz, araştıracağız ve Cenab-ı Hakk'ın dediğinin doğru çıkacağını göreceğiz. Allah yanlış konuşmaz. Hayır şöyle demek istiyor o zaman diye başka yere yorduğumuz zaman demeliyiz ki şu temel sorudan hiç vazgeçmemeliyiz. O zaman Cenab-ı Hak öyle derdi, bizim o kaydırdığımızı derdi. Niye böyle dedi ki? Ne zoru var Cenab-ı Hakk'ın? İfade sıkıntısı mı var? Ne demek istediğini beceremeyen bir e, durumda mı? Haşa! Öyle diyorsa o zaman e, orada dur. Rabbine saygı duy ve orada dur ki ve öğrenmeye çalış ki, araştır, incele ki Allah Azze ve Celle'nin o قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ de ki o Kur'an'ı göklerde ve yerdeki sırrı bilen indirdi. Daha ne desin Cenab-ı Hak? Diyor ki ben göklerde ve yerdeki sırrı bilenim ve kitabı bak bu bilim, bu bilinç ile indirdim.